Bak! Şehit ol!
Bir açalım mı? Bir açalım.
Abi sen bir aç, tamam aç abi. Uygun marş! Dikkat! İleri! Bak! Sağa! Sola! Dön! Yerlerinize! Marş marş!
Şehidimizi taşıyacaklar. Bu arada saf düzen alın. İki kollarımızı açarak. İki kollarımızı açarak çünkü bayağı bir Yüce Rabbimize tevekkül etmemiz ve hep beraber dua etmemiz. Tedbir İnşallah biraz sonra şehidimizi Yüceler Yücesi Rabbimize, onun rahmetine uğurlayacağız. Daha önceden biz hocalar safları sıklaştırın diyorduk ya. Şimdi ikinci bir dini vecibe olarak safları sıklaştırmayın diyoruz. En az arada bir metre, bir buçuk metre olacak şekilde ve maskeyle olacak şekilde cenaze namazımızı, şehidimizin cenaze namazını kılacağız. Cenazesine göstermiş olduğunuz hassasiyet sebebiyle. Şimdi cenaze namazı düzenine saat bir itibariyle geçeceğiz ama dediğim gibi en az bir, bir buçuk metre mesafe bırakacağız. Aramızı ve etrafımızı koruyun. Hem kendimizi hem de etrafımızı koruyalım.
Tamamlamayı mütakip birinci Komando Tugayı, beşinci Komando Tabur
Rabbimizin rahmetine, Hazreti Peygamber'in ağuşuna göndermek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Bu arada şehidimizin, şehidimize dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun! Helal ediyor musunuz? Helal olsun! Helal ediyor musunuz? Helal olsun! Allahu Ekber!
Allahu Ekber. Ve tüm geçmişlerimizin ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.